CEZERİ sigara sarma makinası Hatay Bayi Menderes Çaycı Beyefendi'den aldığım kalın sarım makineden memnun kaldım. 2-3 gün sonra silim siparişi verdim. Kardeşim silim makinamı da gönderdi. Ondan da çok memnun kaldım. Kendisi gerçekten beyefendi biri. Güvenilir dost, sattığı malın arkasında duran bir arkadaş. Bu videoyu da sarım nasıl yapıldığını görmeniz için atıyorum. Teşekkürler. Türker Makina, Cezeri, Hatay Bayi, Menderes Çaycı kardeş.